Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben IPELIX. Bugün sizlerle beraber evrimli fırınla ilgili iki tane destemiz olacak. Birincisi bu şekilde, ikincisi de bu şekilde. Evrimli fırınımızı alalım ilk önce. Şöyle basalım. Şöyle. <clears throat> Evet arkadaşlar, yükselttik. Evrimli fırınımızı aldık. Şöyle alalım bakalım ilk önce. Tamam. Evrimli fırınımızı aldık. Tamam, süper. Tamam. Bakalım kaç level? Tamam. Evrimli ev fırınımız gelmiş. İki tane deste belirledim. Birincisi bu şekilde Pekkalı. İkincisi de golemli. İkisinde de bina yok galiba. Evet, yokmuş. Bakalım ne olacak? Hep birlikte görelim. Başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar sesler gidik, daha iyileşemedi. Boğazlarım şiş. İnşallah iyileşiriz bir iki güne de toparlarız durumu. Karşımıza França gelmiş. Tamam. Şöyle bir kraliyet hayaleti atalım ilk önce. Tamam. Çok vuracaksın sen ya. Keşke unutmasaydık. Tamam, vurma artık. Tamam, süper. Şöyle bir koçbaşı. Onu niye attın ki sen şimdi? Tamam. Güzel. Şöyle ana kuleyi açtıralım. Aa, öyle açılmıyor değil mi? Ah, yanlış yaptık. Çok yanlış yaptık. Neyse. Şöyle bir yaşlı cadı bırakalım. Şuradan da bir elektro büyücü. Oh. Tamam. Hem ana kuleyi açtırdık hem de Valkür fazla vurmadı. Domuzcuklar vuruyor soldan. Çok güzel. Hadi domuzcuklar. Vur vur vur. Adamın ikisi kalmadı. Tekrar şey attı. Şöyle fırın atalım bir. Tamam, güzel. Hadi Alev ruhu. Tamam. Uç. Tamam, güzel. Öndeyiz, sorun yok. Fırının önüne bir koçbaşı at. Aa. Şöyle şuradan soldan koçbaşı, ortadan kraliyet hayaleti topa gitsin. Topa git artık. Hadi. Tamam, çok güzel. Şöyle arkadan bir oklar atalım. Tamam. Oh, kraliyet hayaleti vuruyor. Alacak mı acaba? Alırsın artık ya. Soldan da fırın aldı. Çok bir kaldı canı. Ve aldık. Evet, çok güzel. Oo. İki taraflı da aldık. Bu deste güzelmiş. Şimdiden konuşmayalım ama kaybedebiliriz. Büyük konuşmamak gerek. Şöyle bir elektro büyücü soldan önüne altın şövalye. Büyücüye vurmasın. Güzel. Hadi uç. Vur kuleye bir tane. Ve vurdu. Çok güzel. İkinci kulemizi de aldık. İki tane evrimimiz geldi. İkisini birden atmak istiyorum ama iki kat iksir gelsin. Ve iki kat iksirimiz geldi. Çok güzel. Arkadan evrimli fırınımıza çıkalım ilk önce. Tamam. Alev topu onu... Aa, gel buraya.
Fırın ölme. Ölmezsin değil mi? Tamam, süpersin sen. Önüne bir pekka atalım. Tamam, süper. Bekle, yarasalar falan varsa ben... Ha, tamam şimdi. Şöyle soldan bir şövalye. Şöyle bir yaşlı cadı. Sağdan da bir koçbaşı. Onu destekleyecek de bir kraliyet hayaleti. Tamam, çok güzel oynuyoruz. Adamın yapacak hiçbir şey kalmadı artık. Çok güzel. Şöyle bir tekrar evrim fırınımızı döndürelim. Çok güzel. 3 tacımızı aldık. Şöyle emojimizi atalım. Güzel. Bu desteği 3 tacı almak çok sevindirdi beni açıkçası. Evrim fırında güzel kart. 2'den 3'e çıktı. Ne verdi? Dondurma verdi. Evet, bu desteğiyle 3'te 3, 3'te 3 diyorum. 3 tac aldık. İkinci maçımıza geçelim bakalım. 8 yıldır oynuyormuş arkadaşımız. Kededi isimli. Bekleyelim, bir şey atacak mı? Hemen bir hayalet prensese ikinciye vuracak değil mi? Vuruyor tabii ki vurur ya. Vurması zaten olur mu? Öyle şey. Hadi. Oo süper. Şöyle bir fırın. Şöyle bir koçbaşı zıplama. Tamam, süpersin. Ama sana bir yaşlıca da atalım. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Tam fazla vurmadan bir elektro büyücü. Sen alabileceğini sanıyorum ama elektro büyücümüz var. Çok güzel. <clears throat> Hadi fırın. Yarı canını indir. Bir tane daha. Yapma be. Olsun. Bir tane vuracak, fazla vurmaz. Tamam, süper. Kuleyi hiç hasar vuramadık ama. Fazla da hasar verdirmedik. Tamam, süper. Arkadan pek atsam bir şey atacak. O yüzden arkadan kraliyet hayaleti çıkalım. İksirimiz dolu, beklemeyelim. Yapma be. Şöyle bir altın şövalye, arkasını koçbaşı. Şöyle bir ev özellikle basalım. Mega'yı döndürdü. Tüh, Allah kahretmesin ya. Alamayız değil mi? Onlarla alamayız bizi. Hiçbir şey alamayız biz. Şöyle oklar atalım da. <clears throat> Yapma be hayalet. Şöyle bir hemen elektro büyücü. 2456'ya kadar indirdi. Öf. Ay Allah'ım, her şeye bir antisi var ya. Nasıl alacağız bunu şimdi bakalım. Prenses ikinciyi de vuracak tabii ki de. Of. Böyle küçük şeylerle çok hasar vuruyor ya, beni sinir ediyor. Vur bir tane artık. Tamam, süper. Arkadan fırın atalım. Atalım artık da evrimlisi dönsün. Tamam. Şöyle bir şövalye. Tamam, süper.
Şöyle bir koçbaşı. Şöyle bir oklar. Şuraya da bir şey. O gidecek oraya, gidecek o. Git artık. Ya sen ciddi olamazsın. Şöyle bir kızartalım. Çok güzel. Önünde de bir koçbaşı. Hadi hadi hadi. Şöyle bir oklar. Oh, aldık oyunu, süper. Of of of. Şöyle hemen prensesi. Oo, mükemmel. Tamam, süper bir altı şövalye. Tamam, güzel. Şöyle de bir özellik bastık mı? Kule iki taraflı mı görüyor? Oh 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 oh. Üç taş gelir mi? Gelmez tabii ki. Ve oyunu da kazandık. Güzel. Emojimizi atalım. <clears throat> 2'de 2 yaptık bu desteğiyle. Tamam diyelim. Bir maç daha atar mıyız acaba ya? 4 değil de 6 maç mı atalım? Neyse, video kısa kalmasın. Bir maç daha atalım sizler için. Bakalım ne olacak. 3'te 3 yapabilecek miyiz? Hydra geldi. Hadi at bir şey. Sen atmazsan ben arkadan fırında çıkarım. Bu sıralar herkes fırınla oynuyor. Ben de bir oynayayım bakalım. Hazır almış gene. Bakalım nereye çıkabileceğiz. Şöyle bir kraliyet hayaleti. O süper yaşlıca da bir tane de. Çok güzel. Vur iskeletlere. Çok güzel. Fırının önüne bir altın şövalye. Tamam, çok güzel. İki taraflı saldıracağız yalnız. Oo. At bir şey çatlatayım bir tane özellik. Tamam, boşuna attı. Özellik gelmiyor. Ölür mü fırın? Oo, of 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 of. Tamam, iksir harcamaya devam ediyor. Tamam, güzel. İki tarafı çok güzel hasar vereceğiz. Hadi ateş ruhu. Bir tane daha çıkarırsan ve kuleye vur yetişirsen. Yetiş. Çok güzelsin be. Şöyle bir koçbaşı arkasına fırın. Atakları bırakmayalım. Şöyle bir kraliyet hayaleti. Ya yanlış attı kraliyet hayaletini. Of, barbar vurur. Tamam, çok güzel. Sağdan da kraliyet hayaleti vuruyor. Şövalye attı ama kuleye de vuruyor geniş hasarı sayesinde. Tamam, güzel. İki taraflı da çok güzel hasar verdik yalnız. At bir şey. Mezarlık mı atacaksın? Hadi at mezarlığı da gör sonra. Ha, mezarlık atma. Bravo diyelim. Şöyle bir özellik. Fırında ikisi süper. Tam zamanında kullandık. Güzel oldu. Kuleye vurur musun bir tane? Vurur tabii ki de. Bir tane daha. Oo, of of of, güzel. Arkadan bir yaşlı cadıyla çıkalım. İki taraflı saldırmanın avantajları. Yaşlı cadımızın olduğunu bilmiyordu. O yüzden şey attı. Mezarlık attığı için kaybetti. Koçbaşının arkasına bir evrimli fırın. Bir saçmalık yaptık ama. Şöyle de bir oklar.
Hadi öl artık. Hadi fırın. Hadi dostum. Yapma be. Şöyle bir özellik. At bir tane daha çıkar. Ben oraya gideceğim. Of of of. Ya nereye gidiyorsun geriye be? Şöyle evrim cadının arkasına bir kraliyet hayaleti. Çıkar domuzcukları. Süper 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 süper. Oo tamam. Güzel oldu. Tam zamanında. Fazla da vuramadı. Of of of. Mükemmel oynuyoruz. Şöyle bir fırın atalım. Tamam süper. Şöyle bir oklar artı elektro büyücü. Şöyle de bir altın şövalye özellikle tabii ki de. Çıkar iskeletini. Aa, neyse. Oo, fırına da tek attık. Güzel. Oo, şimdi şöyle bir yaşlı cadı. Güzel. Ya yaşlı cadı ne yapıyorsun sen ya? Vur. Tamam süper. İkinci kuleyi alır mıyız? Alırız tabii ki de. Ve çat tam zamanında. O 3'te 3 yaptık. Mükemmel deste arkadaşlar. Kullanabilirsiniz. Emojimizi de attık. Evet çok güzel. Tamam diyelim. <clears throat> Şanslı kutu 1'den 2'ye çıktı. Ver güzel bir şey. Altın verdi. Tamam. Bunu da alalım. Neymiş bu? Tamam alalım hemen. Hop süper. Evet ikinci destemize geçelim. Bu desteğiyle yalnız 3'te 3 yaptık. Bu desteğiyle yapamazsak harbi yazık bize. Ama golem var gerçi. Bilmiyorum arkasını destekler miyiz? Minyonlar, mega minyon falan. Görelim bakalım. Hadi dördüncü maçımıza geçelim. Üf, çok güzel oynadık ya. Adamı savunamadı bile. Lever'ın bir Sion geldi. <laughs> Söyleyemedim değişik bir şey. Arkadan şöyle bir çarpma. Tamam. Tamam vuramadı bile süper. Arkadan fırına çıkalım. Golemi ben iki kat iksirde kullanacağım. O zamana kadar saldırabilirsek. Havadan vuran iki tane var ama savunmada yok. Şöyle bir önden mega minyon çatlatalım. Şöyle bir madenci. Tamam zıplamadı ve of çok güzel. Şöyle bir zehir. Tamam. Şöyle bir hemen cehennem ejderhası önden. Fırın ölesiye kadar zaten cehennem ejderi çok rahat alır. Çok güzel. İksiri de yetmedi bile. Oo mükemmel. Sağdan da güzel hasar vermişiz. Tamam. Şöyle milyonlar atalım bir. Güzel. Tamam ben onu bekliyordum zaten. Aa erken attık çarpmayı. Şöyle mega minyon. Çok erken attık. Adam bizim önümüze geçti. Çarpmayı tahmin edemedik. <laughs> Nasıl çarpma diyorum. Şöyle mega minyonu koruyalım bir madenci. Süper. Hadi mega minyon yap bir şeyler. Alır mısın onu? Fırın atmak şart oldu ya. Of.
Hadi. Çıkar. Tamam süper. Abi yuh ya sen. Of. Oh iyi bari kule alamadı. Abi önüne atacak hiçbir şey yok ya. Ha. Şöyle bir milyonlar atsak ne yapabilir acaba? Abi ya. Şöyle bir zehir atalım bakalım. Bir tane golümüz. Tamam süper. Tamam güzel. 1100'e kadar iner misin? İndi. Tamam. Süper. İki kat iksir gelsin direkt çatlatacağım bir şey yapması. Şöyle her ihtimale karşı mega minyon. Tamam. Tamam güzel. Sağdan bir golem atalım hemen. Mega minyonu boşuna attık, atmasaydık daha iyi, neyse. Tı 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 tı. Arkasına hemen bir fırın. Oh tamam süper. Hemen sağdan çıkabilir miyiz acaba? Milyonlar. Madenci. Şöyle bir cehennem ejderi hemen. Çok güzel vur hadi. Şöyle mega minyon. Büyücünün ölmesi lazım yalnız. Alev topu mahvetti bizi ya. Şöyle bir zehir. Tamam. Şöyle bir çarpma. Erkenden öl geber. Tamam. Oo. Madenci. Fırın. Fırın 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 fırın. Of. Evrimin şey geldi. Golem bitmiyor. Alır mıyız? Çok güzel aldık. Cehennem ejderi hadi. Şöyle milyonlar. Of, ortadan attım bu golemi var ya, hiçbir şey alamaz bunları. Yetiştir goleme. Tamam milyonlar attı, hiç önemli değil. Oo süper. Şarjlandın mı sen? Hadi zehir, hadi zehir, hadi zehir. Hadi birader. Tamam. Ona da vur şarjdan. Süpersin. Uf, gombitler hadi vur bir şeyler. Tamam çok güzel öndeyiz. Tamam güzel. Şöyle fırın atalım bir. Abi havadan 3 tane kartımız var ya. Ve seni nasıl savunacağım? Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Aa. Ya vurdu geldi vurdu ya. Vallahi. Of süper. Şöyle milyonlar. Tamam. Şöyle bir zehir. Oo, ejderha görüyor. Çok güzel salak. Ve aldık. Çok güzel oynadık. <laughs> İyi oynadı diyelim. Evet bu destemizde uzatmalarda da olsa almasını bildik. Güzel oynadık. 1'den 2'ye çıktı. Altın vereceğim. 7 tane topçu verdim. Cırt. Ödülümüzü alalım. 7500 tane 50 cevher kart. Süper. Evet ikinci destemizde ikinci maçımıza geçelim. <clears throat> Şu an 4'te 4 gidiyoruz. Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Uğurlu geldi.
VCT Erdal 47 geldi. Şöyle minyonları ikiye ayıralım. Güncellemede minyonlar hızlı gidecekti ama güncellemişler onu. Hızlı gitmiyor, uzaktan vuruyor. Hızını aynı yapmışlar. Uzaktan vurmasını getirmişler oyuna. Hadi be büyücü. Ya hayır ya. Tüh. Neyse. Mega minyonunu alırız ya. Önüne bir şey atmazsa. Atma tabii ki de. Boşuna oynadım. Şöyle mega minyon. Süper. Ölme. Tamam süpersin. Güzel oynadık ya. Güzel güzel. At bir şey daha hadi be. Oo. Tamam biz de golem atalım. Çat. Güzel. Bekleyelim bakalım. Golemi savunabilecek miyiz? Şöyle fırın atalım. Tamam. Of yaşlıca da olsaydı var ne bitmiştik ha. Şöyle bir cehennem ejderi. Vurma yarasalara süpersin sen. Sen var ya kralsın. Patla içinde. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle bir zehir atalım önden. Ama lazım senin. Süper. <clears throat> Şöyle bir madenci. Yetiş. Çok güzel. Hadi. Çok güzel vurduk. Bir tane daha. Tamam güzel. Uzaklaştıracağım mı ya? Allah kahretmesin seni. Mega minyonlar. Vurmadı bile. Of boşuna iksir harcıyoruz ya. Üf, adam önümüze geçti. 3 tane büyücü vurdu bile. Ne yapacağız şimdi? 2 kat iksirimiz geldi. Şöyle bir fırın. Tamam. Önüne golem atacak. Köprüden golem atacak tabii ki de. Her zamanki gibi. Tamam olsun önemli değil. Sen bir dur bakalım şurada. Hop tamam süper. Şöyle mega minyon. Şöyle madenci. Çok güzel. Şöyle bir zehir atalım da artık. Zehir şey. Fırın öl. Abi kaybettik ya. Of. Tüh. Savunamadık ya. Çok şey geldi. Şöyle bir madenci. Evrimlerimiz dönmedi. Ah, kötü oldu bu. İkinci madenciyi de yetiştiremedik değil mi? Şöyle evrimli fırın. Yetiştiremeyiz. Şuradan da bir cehennem ejderi. Şöyle bir minyonla. Sonra bir tane. Tamam süper. Süper diyorum ya. Kaybettik oyunu. Evet, bravo diyelim. <coughs> Abi taktiksel oynamadı ya. Üf, neyse. Belliydi zaten bu destede bir şeyler olacağı belliydi. Her neyse. Geçelim bir maçta.
Bu desteği 2'de 1 yaptık değil mi? Evet. Bir maç daha atalım bakalım. Tamam. Ben sola gideceğim. Sağda bir çarpma, ölme. Tamam süper, iki tarafta da güzel savunduk. Çok iksir harcadık ya. Şöyle 3 madenci. Vuramayacağı belli. O yüzden madenci artmak şart. Bir tane daha. Heh, süper. Şöyle ana kuleyi açtırabilir miyiz bir şey atmazsan önüne? Bakalım. Şöyle milyonlar. Ya erken attık ya. Vuracak gene. Aa vurmadı, süper. <laughs> Şöyle emojimizi atalım. Hı. Tamam. Bir şey atmazsan tank atarsan ben de tank atarım. Hadi. Oo, fırın. Fırın yetişmedi mi? Ha, illa vuracaksın. Şöyle fırının önünde bir köprüden golem. Süper. Hadi hadi. Oo. Manyak oldu bu ya. Kötü oldu. Şöyle bir zehir. Oo süper. Zehir hem Pekka'yı eritecek hem arkadan gelen şeyi eritecek. Güzel. Zehir alır mı onu acaba? Alır mısın dostum? Alır. Alamadı lan. Eyvah. Süper. Madenci. Yapma be. Tesla varmış. Ama öndeyiz gene ya. Adamın 4 level öndeyiz. Şöyle milyonlar vurma. Ya Allah, yetiştiremiyoruz bizim. Tamam. Şöyle bir mega minyon. Vurma kuleye. Tamam, of vuracaktı ya. Vallahi iyi oldu. Bak ne yapacağız biliyor musunuz? Fırın atacağız. Önüne golem. Sağ kanat, sol kanat şey. Sol kanat ejderha, sağ kanat tom şey. Mega minyon. Bıçakları bitince de bir şey. Tamam süper. Hemen bir golem. O evin pek kanat da güzel. Dartla bir madenciyle dartı da vururuz falan filan bir şeyler yaparız. Fırın atalım şöyle. Tamam. Şöyle bir çarpma atıp cehennem ejderhası. As dibe. Madenci. Ejder ölme. Tamam madenci. Çok güzel oynadım be. Çok güzel oynadım da golemin şeyi azaldı. Yetişmeyecek. Bir tane daha golem. Sürekli bas. Sürekli bas. Devam devam devam. Oh. Evrimli fırınımız önünde. Of. Şey de vurdu. Çok güzel. Şöyle bir zehir. Tamam geriye zıplama çok güzel bizim için. Tamam. Of. Şöyle mega minyonunda bir şey atarsa diye. Tamam. Bıçakları bitsin. Hemen ortadan bir madenci falan. Tamam. Şöyle mega minyon. Mega minyon değil. Normal minyon. Şöyle bir zehir. Olsun, ana kule açalım, bir şey olmaz. Ama bir şey olmaz diyeceğiz ama. Hadi fırın. Hadi fırın. Hadi dostum.
Ve aldık. Şöyle emojimizi atalım. Çok güzel oldu. <coughs> Güzel oldu. 3'te 2 yaptık bu desteğiyle de. Bir maç daha atalım ya. Uzun olacak video ama bir maç daha atılır. Ben sevdim çünkü bu desteği de. O kaybettiğimiz maçta bir şeyler oldu. Kaybettik. Kötü oldu. Bakalım. Şöyle madenci atalım bakalım ne oynayacak. Görmüş oluruz destesini hem. Şöyle bir cehennem ejderhası salalım ya. Kart dönsün. Oo. Yere karşı havadan. Çarp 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 çarp. Vuracağım değil mi kuleye? Allah kahretmesin seni ya. Şöyle fırın atalım da savunması olsun bari. Tamam, boşuna harcadı. Çok güzel. Tamam, güzel. Tamam. Fırın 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 darararın. Tam paket erken attı. Kulede görmüyor değil mi? Allah kahretmesin. Aha, fırın yaşıyor. Güzel. Şöyle minyonlar. Minyonlar, minyonlar. Mega minyonu boşuna attık. Evet. Vuracağım mı bir tane? 1, 2, süper. Of, güzel oynadık. Zehir yetişmez. Köprüden atalım zehri. Aman. Şöyle bir köprüden zehir hemen. Şöyle de bir çarpma. Hadi zehir. Fazla vurmasın o. 1, 2, 3. Ah, çok vurdu beni. Her neyse. Şöyle madenci. Tamam. Köprüde patlayacaksın değil mi sen? Vurmuş. Kuleyi de vur. Oo, kuleye yetişmedi. Çok güzel oldu. İki kat iksir de göreceğim ben seni şu an. İksir döndüremiyorum zaten. O ayrı bir sinir bozucu. Göreceğim ben seni. Tamam. Şöyle fırına atalım. Ay Allah'ım yarabbim ya. Vuramadı bile. Çok güzel savunduk. Of. Şöyle madenci. Arkasına bir milyon. Patlama. Yes, süper. Aa. Şöyle bir evrimli fırın. Ya seni çok yanlış yaptık seni ya. Seni ah seni. Şöyle bir zehir. Şöyle bir de madenci.
Tamam. Ben golemi döndürmeye başlıyorum kardeş. Nasıl döndüreceğiz? Anasını satayım. Şöyle bir golem atsak. Şöyle bir mega milyon. Ama artık şey bizde. Milyonlar. Şöyle bir zehir. Of, çok güzel zehir fırsatı. Şöyle bir çarpma. Hadi mega milyon. Allah kahretmesin seni ya. Senin tüh Allah. Şöyle bir fırın. Şöyle bir madenci. Ay Allah kahretsin seni. Şöyle milyonlar. Of. Şimdi bekleyelim bakalım. Şöyle şuradan bir golem. Çok güzel. Şöyle köprüden zehir. Zehir alırım hepsini. Alırsın galiba ya. Ama sen patlayacaksın değil mi? Oo. Aldı ya. Tüh. İyi oyunu diyor. Bravo diyelim. Ah. 4'te 2 yaptık bu desteğiyle arkadaşlar. <clears throat> Kötü oldu bu. Patladı ya. Onun patlaması çok kötü oldu. Çok hasar vuruyor patlayınca. Evet arkadaşlar, bu desteğiyle 4'te 2 yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da yorum da yaparsanız çok sevinirim. Konuşamadım, konuşmayı unuttum. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bu şekilde oynarsa daha güzel olur diye ya da şöyle bir şeyler yapalım, seriler yapalım diye öneriniz olursa ben her zaman yapmaya çalışırım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler.